Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poolz'un I D O'su olacağın havuzu gördüm. Bu havuzu paylaşmak istedim. Daha doğrusu projeyi anlatmak istedim. Bu proje e, yaklaşık olarak on yedi gün sonra e, whitelistler açıklanacakmış. üç yüz altmış dört K initial cap var. yüzde yirmisinin listelenme anında verilecek. P E P yirmi ağında olduğu için büyük ihtimal listelemede PancakeSwap gibi yerlerde gelebilir. Sitesine giriş yaptığımızda şöyle bir arayüz bizi karşılıyor. Şu şekilde güzel bir arayüz. Kısaca bahsetmek gerekirse bu projeden. DeFish, e, Play to Earn, zaten kendi de aynı şeyi söylüyor. Metaverse bir oyun. Land satışları olacak. Sizin e, N F T dediğimiz landlar arsalarınız olacak. Bu arsalarda e, balıklar avlayabileceksiniz. E, World dediğimiz, işte wood dediğimiz oyun içindeki token'ı av bulabileceksiniz, kazabileceksiniz, madencilik yapabileceksiniz. Her bir e, balığın N F T'si şu şekilde oluyor. Hepsinin nadirlik, yaygınlık derecesi balıktan balığa, balığın türüne göre değişiyor. Bunları yakalayacaksınız. Ee, mesela e, nadir bir balık yakaladınız ve bunu satmadınız, satmak istemiyorsunuz. Stake atabileceksiniz. Ee, veya o balığı kullanarak daha üst segment bir nadir balığı yakalama şansı elde etmek için onu av olarak kullanabileceksiniz. Bu şekilde N F T kartları mevcut. Ee, A P Y oranı daha belirlenmemiş. Stake için A P Y oranı da güzel şeyler ver-, verilebilir diye düşünüyorum. Burada e, her birinin şu bahsettiğimiz balı, balık avı için kullanılan oltanın her biri bir N F T sayılacak. Mesela şu kamçısı bir N F T, ne bileyim ipi bir N F T sayılacak. Her birini pazarda satabileceksiniz veya satın alabileceksiniz. Bunu cra-, crafting özelliği gelecekmiş oyun baş, oynanmaya başladıktan sonra. Oyun yakın zamanda işte I D O'su olacak ve beta sürümü dediğimiz bir sürüm gelecek. Onunla birlikte o iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ise oyunun tamamlanmış olacak ve crafting özelliği de ondan sonra gelmiş olacak. Ayrıca klan sistemleri mevcut olacak. Ekibinizle birlikte bir arsa satın alarak arsanın üzerine hepiniz bir birlikte, e, inşa, dünya inşa etmeye başlayabilir. Orada avlanabilir. Orada artık yapı inşaatına başlayabilirsiniz. Onun haricinde bahsetmek istediğim bazı hususlar var. Burada, e, hmm, N F T'lerin her birinin nadirliğini neye göre belirliyoruz? on tane harita va-, var diyelim. yüz tane normalde land var. yüz tane normalde land'ın yüz çeşit balığı var. Her birinin nadirliğini avlanma yeri, avlanmanın e, artık kıyıya yakınlığı vesaire bunlar gibi şeyler belirliyormuş. E, yakalanma şansı artık kesin değil. Yakalayabilir veya eliniz boş dönebilirsiniz. E, rank sistemi gelecek. Bu e, artık şey olur. Mesela lider tablosu gibi bir şey olur. E, lider tablosunda üst düzeylere ödüller verir veya gümüş, silver, altın gibi e, bir sistem gelir. Her bir sisteme kendine özgü ödüller verilebilir. E, arkadaşlarınızla birlikte şey guild yani klan oluşturabilirsiniz. Her bir itemin N F T'si var. Pazarda alınıp satılabilecek. Marketplace'te e, takımı şu şekilde, dur, şuradan da biraz bahsedeyim. Şuraya tıkladığınızda, white paper'ına tıkladığınızda bu sayfa açılacak size. Okyanusun derinliği, ilk önce hikayesini açıklamışlar. Okyanusun derinliklerinde bulunmaya bekleyen sayısız hazine var. Sadece Defis'in uçsuz bucaksız denizine yelken açacak kadar cesur olanları bu ganimetlerden yararlanabilecekmiş. Keyifli su altına evrenine kaptırdıkları B S C A üzerinde çalışan merkezi olmayan N F T oyun evreniymiş. Şu şekilde işte sınırlı bir arıza sahip P E P yirmi token'ı, Play to Earn mekanizması var. Nasıl alınabilir? Bölgede balıkçıların iş yükü ne olursa olsun haritanın herhangi bir alanında wood madeni paraları çıkabilir. Wood almaya başlamak için haritadan herhangi bir bölgeyi seçip balığa çıkmanız yeterlidir. İstediğiniz zaman ödülünüzü alabilirsiniz. Yani sen durduk yerde gidip de balık avına çıkarsan herhangi bir harita veya herhangi bir yer fark etmiyor. İstediğin zaman ödül wood ödülünü alabiliyormuşsun. Wood üretim bir nevi mining'in sanallaştırılmış, oyunlaştırılmış hali diyebiliriz. Bu E T C mining yapıyor. Adam Ethereum kaz-, kazıyor, bu da wood kazıyor gibi düşünebiliriz aslında. Ee, wood madenini nasıl arttırabilir? Yani bu kazanılan wood'u nasıl arttırılabilir? Sayısı, ekipmanınızı yükseltebilirsiniz. Biraz önce bahsettiğimiz oltanızı vesaire, bunların her biri nadirlik derecesi var. Onları yükseltebilir. Beceri puanları olacakmış. Becerilerinizi geliştirebilir ve seviyeleriniz olacak. Seviyelerinizi atlatarak wood üretimini arttırabilirsiniz. Yüksek kalitede daha ekipmanlı, daha kaliteli ekipman daha fazla wood elde etmenizi sağlıyor. Wood'u nerede kullanabilirim? Piyasada alışveriş yapmak için kullanılıyor. Bu N F T alsatlarda oluyor. Artık ekipman alsatlarda veya yem alsatlarda seviye atlamak ve yükseltme yapmak için wood'ları kullanabiliyorsunuz. Harita ve bölgelere bakalım. Küçük bir bölge satın alabiliyorsunuz. Şu şekilde her bir bölge oluyor bunların.
Bu bölgelerde, e, satın aldığınız bölgeler başka bir insan gelip balıkçılık yapmak isteyebiliyor. Balıkçılık yapmak için sizin bölgenize girmek için bir gişe ücretini siz ayarlıyorsunuz. Size be-, belirli bir miktarda para veriyor ve her bir bölgenin kendine has balıkları oluyor. Bu balıklar da oyunda illaki bir işe yarayacaktır oyun çıktıktan sonra ki düşünüyorum bunu açıkçası. Bölgede ne yapılabilir? Gişe ücreti belirler. Tamam, bu şekilde. Heh, bölge temini World of Defish'te World of Defish'te on bin N F T bölgesi olacak. Boyut N F T balık ve wood üretim bakımından farklılık gösterirler. Her bir şeyin dediğim gibi kendine has balıkları olacak. on bin N F T bölgesi olacakmış. on bin N F T arsası dediğimiz yer. Pazarda çantanızda olan herhangi bir N F T balığı veya herhangi bir env-, envanter ürününü alıp satabilirsiniz. Kimler ticaret yapabilir? Seviyesine bakılmaksızın herkes yapabilir diyorlar. Teçhizatımıza bakalım şu şekilde, işte biraz önce bahsettiğimiz oltu takımının parçalarının her biri N F T olarak gözümüze çarpıyor. beş tane ana envanter yuvası, beş tane yardımcı envanter, iki tane de özel yuva oluşturabiliyormuşsunuz. Bu şekilde işte çubuk, makara, astar, kanca, e, yem, ısırık çubukları, balık besleyici kutu, bunlar gibi. Şu şekilde bunlar da N F T sayılıyor. Legendary mesela. Her birinin altında şey oluyor. E, nadirliği epik oluyor. Yaygın oluyor. Her neyse. Nadirse artık ona göre şey yapılabiliyor. Mesela şu şekilde parçası N F T. Crafting tablosu daha sonra gelecek ama crafting tablosundan da bahsetmiş burada. Ee, balıkçılık seansından ekipman üretebileceğiniz zanaat parçaları toplamanıza izin verebilecek. Balıkçılık yaparken ekipman oluşturabileceğiniz zanaatları toplayabilecekmişsiniz ve bunları da yapı inşaatında kullanabilecekmişsiniz. Balık tutma seansının sonunda parçalar ve malzemeler envanterinize düşecek. El işi malzemelerinizin miktarını envanterinizde veya balıkçı çantanızda görebileceksiniz. Yol haritasına geldiğimizde iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde oyun tasarımı ve planı yapılmış, hikaye anlatımı özetlenmiş, white paper'ı geçilmiş, başlangıçta geliştirmeler tamamlanmış. Şu an dördüncü çeyreğine geçtiğimizde ön satış ve I D O'su olacak, listelenmesi olacak, e, demosu, e, olacak, işte yeni özellikler gelecek, pazar yeri gelecek. E, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde oyun tamamlanacak, turnuvalar düzenlenecek, bu craft sistemi dediğimiz zanaat sistemi gelecek, sıralama sistemleri, bu tarz şeyler gelecek.
Takıma bakalım. Takımda Alex Kumpa C E O'su, e, Alexey e, blok zinciri projelerinde dört yıldan fazla deneyime sahip. Instagram ve TikTok'un bir blok zinciri kombinasyonunu olan Moment N F T adlı N F T sosyal ağın C E O'su ve kurucusuymuş. Alexey C E O'su. Daha sonraki takımları da işte geçmişlerindeki şeyleri burada görebilirsiniz. Benim en çok dikkatimi çeken Miroslav Spak oldu. on yıldan fazla geliştirme ve ekip liderliği olarak çalışıyormuş. E, merkezi olmayan m, uygulamaları geliştirmede iki yıldan fazla ve oyun alanında yirmi yıldan fazla deneyime sahip ve üç çevresindeki açık kaynağa özenle katkıda bulunan bir abimizmiş. En başından beri Ethereum'da kodlamayı merak ediyordum. Bu benim için sihir gibiydi. Bir şeyin sihirli bir kara kutu gibi hissetmesinden hoşlanmıyordum. Bu yüzden daldım blockchain'e diyor. Blockchain dünyasının dünyada ne kadar çok şeyi düzeltebileceğine şaşırdım diyor içine girerek de. Ee, şu şekilde vestinglerine bakalım. Vestingleri varsa e, Play to, toplam bir milyar arzın yüzde yirmi dördü oynayarak kazanılacak. yüzde on dördü takıma, yüzde on iki likidite sağlanacak. yüzde onu markete, yüzde onu private, yüzde yedi tohum satışına, yüzde dördü stake'e, yüzde ikisi I D O'ya ve yüzde ikisi airdrop olacak şekilde ayarlanmış. Şu şekilde vestinglerine bakalım. I D O'dan alanlar yüzde yirmi ilk ay, sonraki aylar yüzde on beş şekilde gidecekmiş. Private'den alanlar yüzde sıfır nokta on sekiz, Seed Round'dan alanlar T G ilk ay cliff, ondan sonra on iki ay boyunca açılacak. yüzde sıfır nokta sıfır dokuz, yani listelenmede vermeyecekler. Sonraki ay verecekler. yüzde on iki, on iki ayda verecekler toplam Seed Round'dan alanları. Bu şekilde bir şey var. Twitter adresleri var. Twitter adreslerine de bakabilirsiniz. Seedify'de de I G O'su olacak. Birçok şeyi var. Yat-, yatırımcısı var. Anlaşması var. Medium'larına göz atabilirsiniz. The Spice Protocol, Dare, Spaceship. Geçen gün üç yüz x yapmıştı. Birçok işte yatırımcısı var. Mondat Capital ile anlaşması var. Ponex ile anlaşması var yatırımcı olarak. Azer Capital, Orion Depp. Şu sitesinin zaten nerede? Paul Seedify, B S C Pet'te ve GameFi'de mi o? GameFi'de olacakmış sanırım bunun I D O'su. Paul Seedify ve B S C Pet kesin. GameFi olacak mı bilmiyorum. Tam olarak emin değilim. GameFi'ye hakim değilim o konuda. Girip araştırabilirsiniz siz de. Ponex'in Asteroid Capital, Moondot, Game Games, Good Games, Oxbull'la da anlaşması var. The Spice, Dare, Kyrix, Galactic Arena, Spaceship, Birçok e, partneri ve yatırımcısı var bu anlamda. E, güzel çarpanların verileceği düşünüyorum açıkçası. Topluluğun beklentisi de o yönde büyük ihtimal. Güzel çarpanlar verir, güzel şeyler yapılabilir aslında. Videonun burada sonuna geldik. E, sonunda özet geçeyim. Poolz'da katılmak için en az iki yüz elli ve iki yüz ellinin katları olan e, şeyler gerekiyor. Poolz stake etmeniz gerekiyor, kilitlemeniz gerekiyor sisteme. Ee, onun haricinde de F C F S turları oluyor. F C F S turları da I D O satışı bittikten sonra başlıyor. I D O satışı bittikten sonra başlaması e, aslında bir nevi iyi, bir nevi kötü ve herkes katılabiliyor. Bu iyi özellik. Yani ister elinizde Poolz olsun ister olmasın herkes katılabiliyor. İlk gelen alır mantığı ile işliyor ve e, sınır var. Maksimum üç B N B'lik alınabiliyor. Minimum sınır yok ve I D O fiyatının üç katından satılıyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.